Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş depremin hemen ardından bölgede depremzedelerle bir araya gelmeye devam ediyor. Başkan Erbaş yardım çalışmalarına da katılıyor. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda devlet ve millet olarak el ele verip yaraları hep birlikte saracaklarını belirtti.
Diyanet İşleri Başkanlığı Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerin ardından yaraları sarmak için vakit kaybetmeden bölgeye gitti. Depremzedelere destek olmak için bölgede bulunan Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş da sosyal medya hesabından açıklamalarda bulundu. Diyarbakır Dini Yüksek İhtisas Merkezimizde deprem mağduru vatandaşlarımızı ağırlıyor, mutfağımızda sıcak yemek ikramında bulunuyoruz. Devlet, millet el ele yaralarımızı hep birlikte saracağız İnşallah ifadelerini kullandı. Başkan Erbaş, Türkiye Diyanet Vakfı'nın çalışmalarına da dikkat çekerken, Türkiye Diyanet Vakfı mobil mutfağımızda hazırladığımız sıcak yemekleri deprem mağduru kardeşlerimize ikram ettik. Din görevlilerimiz ve Türkiye Diyanet Vakfı görevlilerimizle birlikte maddi ve manevi olarak kardeşlerimizin yanındayız açıklamasında bulundu. Erbaş, TürkiyeİçinİyilikVakti hashtag ile paylaştığı videoda da Türkiye Diyanet Vakfı arama kurtarma ekiplerimiz AFAD öncülüğünde arama kurtarma çalışmalarını aralıksız yürütüyor ifadelerini kullandı.